Beraberiz. 17 mi?
Evet.
17 yıldır beraberiz. Sadece bizim için iyi bir ofis demek, ciro demek değil. Aynı zamanda etik çalışmak demek, müşteri memnuniyeti demek, Remax'li olmak demek. O yüzden Ahenk bunun çok hakkını veren bir ofis. Sizlerle beraber, brokerlarla beraber. O yüzden bilin isterim, Remax Türkiye adına bizim için çok kıymetli. Her şeyiyle çok kıymetli. Danışmanlarıyla, müşterileriyle, brokerlarıyla. Her şey sayı demek değil. Ben teşekkür ediyorum brokerlar nezdinde de tüm ekibe.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Her şey için iyi ki Remax'lisiniz, iyi ki bizimlesiniz.
Aynı şekilde.
Gitgide daha da iyi büyürsünüz ekibinizle inşallah.
İnşallah, inşallah.
O yüzden Murat Bey adına da, Murat Goştayn adına da teşekkür ve sevgilerimi de ileteyim, selamlarını da. Umarım Ahenk yoluna başarılarla devam eder.
Devam eder.
Çok mutluyuz ikinci ofisle beraber devam edeceğimiz için.
İnşallah.
Bol başarılar diliyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Size.